Merhaba arkadaşlar, yepyeni çok güzel bir rota ile tekrar karşınızdayız. Bugünkü rotamız Balıkesir'de bulunan Erdek Kapıdağı'ndaki Büyükova Merkezi. Çevresindeki ilçeleri de gezeceğiz. Çok güzel manzaralar bizleri bekliyor. Doğal bir ortam. O zaman yolculuğumuz başlasın diyorum. Arkadaşlar Eskihisar'dan arabalı vapura bindik. Birazdan Yalova tarafına geçiş yapacağız. Sonrasında da yaklaşık olarak 3,5 saat civarında bir yolculuğumuz olacağını tahmin ediyorum. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Kapıdağı'na giriş yapmaktayız. Yani sağ tarafımız çok belli olmuyor ama sol tarafımızda deniz var. Aynı şekilde sağ tarafta da var ama gözükmüyor. Şu an tam olarak Kapıdağı'nın giriş aşamasındayız. Evet arkadaşlar, İstanbul'da başlayan yolculuğumuzun son durağı olan Erdek Kapıdağ'daki Büyükova merkezine ulaşmış vaziyetteyiz. Gerçekten çok güzel bir manzara burada bizleri bekliyor. İlerleyen dakikalarda tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir tane içme suyumuz var şu şekilde, kaynak suyu. Bu suyu içebiliyoruz ovanın içerisinde. Az ileride solda bir tane cami var. Bu da 2 yıl önce yapılmış. Bir yıldan beri aktif, yani yapılmaya başlamış. Şu an aktif durumda. Daha önceden Doğanlar Köyü'ne gidiyorduk namaz için. Artık böyle bir imkanımız var. Az ileride de 2 tane bakkal var. Daha önceden bir tane vardı. Şimdi sayısı 2'ye çıktı. Yani zincir market yok burada. 2 tane bakkal var. Ekmeğinizi vesaire şeyinizi, acil ihtiyaçlarınızı tedarik edebiliyorsunuz. Evet, ovanın her yerinde doğallıklar bizi karşılıyor. Burada da inekler. Şu anda Büyükova'nın sahiline ulaştık. Gerçekten çok sakin. Bu durum bizi çok mutlu ediyor. Bomboş bir sahil. Çok özel gerçekten. Suyu da gerçekten çok berrak. Su sıcaklığı da çok güzel. Dalga sıfır. Arkadaşlar, sizi rüzgar sesi ve cırcır sesiyle baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar, nasipse bu manzaraya karşı kahvaltımızı yapıp yeni bir güne başlayacağız. Arkadaşlar, bugün Büyükova'ya gelmeden önce olan Küçükova'da denize girmeyi planlıyoruz. Burada herhangi bir mimari bir yapı yok. Doğallığını koruyor. Biz insanlar gelmesek gerçi daha çok doğallığını koruyacak. İçeride çok fazla çöplük var, pislik var. Gelen kirletmiş maalesef. Onun haricinde denizi çok güzel. İçeride keçiler de var. Yani çok doğal bir ortam bizleri bekliyor. Aşağıda görüşmek üzere diyorum. Ek bir bilgi olarak aşağı 4x4 haricindeki bir araçla inmek delilik olur açıkçası. Çıkamayabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Ve sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. İsteyen çadırlarını kuruyor. Şurada gördüğünüz çadırlar var. Onun haricinde araçla da inmek, ancak buraya 4x4 araçla inebilirsiniz. Yukarıda bıraktık biz aracı. Çok uzun değil, hemen gelip ulaşabiliyorsunuz yere. Şu şekilde tepelikler. Hemen burası da sahili. Evet, şu anda Küçükova'nın sahilindeyiz. Demin keçileri de görmüşsünüzdür. Çok doğal bir ortam gerçekten. Su çok güzel. Soğuk değil. Arkadaşlar, sizlerle birlikte Büyükova'dan sonraki birkaç köy ova var. Oraları ziyaret edelim, bir görelim dedik. Güzel yerler gördükçe sizlerle paylaşacağız.
Büyükova'dan sonraki ilk durağımız arkamda gördüğünüz Doğanlar oldu. Doğanlar Büyükova'dan biraz daha gelişmiş bir yer. Fırın var içerisinde, manavları var. Daha gelişmiş marketleri var. Yalnız zincir marketler burada da yok. Kasap da var. Biraz daha gelişmiş bir yer. Burası da hoş. Arkadaşlar, Doğanlar Köyü'nü geçtikten sonra çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar, ilk önce Doğanlar Köyü'ne gitmiştik. Ondan sonra kısa bir mola vermiştik. Güzel bir manzarayı size göstermek için. Şimdi arkamda da Turanlar Köyü var. Burası da güzel bir yer. Yine sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Turanlara geçtikten sonra Ormanlı'ya varmadan önce olan bir tane daha koy. Manastır Koyu buranın adı. İçeride çok fazla mimari yapı yok. Yaklaşık olarak bir 7-8 tane var. Size göstermek istedim. Manastır Koyu'nu geçtikten sonra ufak bir koy daha çıktı karşımızda. Ya burası çok ufak, herhangi bir yapı da yok. Yürüme mesafesi de bayağı fazla gerçekten. Yol yok gibi bir şey desem yeridir. Şöyle göstereyim size.
Şu arka tarafa park etmişler araçlarını. Buradan gözükmüyor ama bu kadar mesafeyi yürüyerek ulaşmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum aşağıdaki arkadaşları. Çocuklar falan da var yani <laughs> aşağıda, nasıl başarmışlar bilemiyorum. Ormanlı'ya da ulaştık. Burası da çok hoş bir yer gerçekten. Güzel bir manzarası var. Ormanlı köyünde ufak bir şelale olduğunu öğrendik. Bir 400-500 metrelik yürüme mesafesindeymiş. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Ufak dediler ama yine de bir görmek istedik. Sizlere de gösterelim dedik. Orada görüşmek üzere. 10 dakikalık bir mesafenin ardından şelaleye ulaştık. Çok büyük bir şelale değil ama güzel. Hoş bir manzara gerçekten. İnsanı mutlu ediyor. Arkadaşlar, şelale gezisiyle birlikte Kapıdağ'daki bugünkü gezintimiz sona erdi. Şimdi Büyükova'ya doğru dönüş yoluna geçme vakti. Görüşmek üzere diyorum. Gezimizi sonlandırdık. Büyükova'ya ulaştık. Arkamda görüyorsunuz zaten. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Biz yarın sabah yola çıkacağız. İstanbul'a geri döneceğiz. Bir dahaki videolarda, gezilerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.